Neden geldiniz buraya? Neden geldiğimi gayet iyi biliyorsunuz. Bakın. Ben kimseyi üzmek istemem. Ama üzülmek de istemem. Kemal'le olan ilişkim malum. O gün anlatmıştım size. Evet. Temizliğe çağırdığınız gün. Kim olduğumu biliyordunuz değil mi? Asla yapmayın. Bilerek çağırdınız Kemal'le fotoğrafınızı göreyim diye. Tamamen tesadüf. Gerçekten. Ben de daha dün öğrendim. ...Kemal'in böyle bir gönül macerası içinde olduğunu. Sözlerinize dikkat edin lütfen. Bu durum başkanısa adlandırılabilir ki. Nişanlım beni kızınızla aldatıyor. Olan bu. Benim yavrum da kandırıldı. Çok... ...üzüldü. Çok canı yandı. Kimsenin benim kadar canı yanamaz. Tamam. Kemal'in daha önce de böyle kaçamakları olmuştu anlatmıştım size. Ama evlilik arifesinde olması gerçekten canımı yaktı. Hele kızlarınızın dünkü tutumu... Siz de çok ağır laflar söylediniz Bahar Hanım. İşin aslını aslarını bilmeden çok kötü konuştunuz. Hakkım da. Ortada aldatılan biri var. O da benim. Şimdi lütfen kızlarınıza söyleyin, rahat bıraksınlar bizi. Boşuna zahmet etmişsiniz buraya kadar. Benim kızlarımın sizin gibilerle işi olmaz zaten. O yüzden mi musallat olduk kızınız sevgilime? Artık ne hayal ettiyse. Doğru konuşun. Yoksa... Yoksa ne? Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz daha. Çok güçlü, çok varlıklı bir ailenin kızıyım ben. Siz kızlarınızı ne kadar koruyorsanız... ...ailem beni on misli koruyor. O yüzden ayağınızı denk alın. Çıkın evimden. özellikle de şu küçük kızınız eğer gidip kemale tek kelime konuşursa bize bulaşmaya devam ederse fena yapacağım onu lütfen çıkın evimden beni sakın hafife almayın mahvederim hayatınızı tabii buna hayat denebilirse